Koşturun. Sen. Bacağınız mı acıdı? Sacit, burada bir hücum dört dal yaptır, seni bir çekeyim, izleyelim. Çamur. Burada daire yapmışlar. Nedir bu? At mı yaptı? Domuz sürüsü mü? 50 kişilik bir domuz sürüsü gördük biz. Su içmeye iniyorlar dereden. Evet, çiftliğe dönüş yolundayız. Sacit, birisi ekip lideri, birisi ekibin arkasında kalması gerekiyor. Bak şimdi ikimiz de öndeyiz. Sen arkaya git. Evet. Aynen. Arkadakileri bekle. Onları takip et. Efendim?
Durduğumuz yerde hani yeşillikler var ya.
Evet. Çok özür dilerim, anlamadım.
Durduğumuz yer var ya. Oradaki yeşilliklerde. Koştursam videomu çeker misin?
Tabii tabii.
Tamam, okey. Oba.
Evet, Yaşar abi de çekelim. Siz ilerleyin lütfen. Yaşar abi vallahi tebrik ederim seni. Seninle gurur duydum. Ama ellerin çok yukarıda. Hep atın omuz hizasında olmalı. Yani o eğer var ya, hep o hizada tutar.
Ama benim kamburum duruyor. Ben o zaman dik duramıyorum.
O zaman işte şey yapacaksın. Baldırını kilitleyip daha dik durarak aşağıda tutarsan daha çok dengeni sağlamış olursun.
Hastalanmışım ben ya.
Çalışırız Esra Hanım.
Vallahi.
Birkaç derslik bir şeyiniz var aslında. Temeliniz var nihayetinde. Ama işte yanlış öğrenme bizi hep yanlışa götürür. Ben 15 sene kara düzende bindim. Yani sizin gibi.
Of, nefes alışa bak bunun. Kuş seslerinin güzelliğine bakar mısınız? Şak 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 şak. Bravo sana Yaşar abi vallahi.
Abi şu Cumhurbaşkanlığının düz atlar var ya.
Evet.
Keşke ondan bir tane alayım ya.
Değil mi? Al vallahi. Onlar tank gibi zaten abi. O işte delinin cinsinde senin bindiğin at var ya. Avrupa atları. O yüzden çok iri onlar. Ben de artık Avrupa atlarına bayılıyorum.
Sevdim bu arada.
Ay, sevmenize çok sevindim gerçekten. Anlattığım kadar var, eksik bile yani. Tariflere sığmıyor benim için. Bir kere gölgesi sürekli var. Ya yazın o kavurucu sıcaklarda kesinlikle etkilenmiyorsunuz. Ya yol başındaki bizim eski çiftlikte olağanüstü derecede sıcak olurdu. Kışın da ayaz olurdu. Yani atlı biniciler bir yerden sonra sıkılıyorlar. Ama gölgelerin altında safari yapmak daha eğlenceli. Hem siz hem atınız hararet yapmıyor. <laughs>
Her yerde su olması.
Anlamadım.
Her yerde su olması çok.
Evet, her yerde su var ve gerçekten cennet yani. Söylenecek çok fazla bir şey yok bu lafın üzerine. Biz boşuna cennet demiyoruz. Oksijen de çok güzel değil mi? Memleketim ya.